Yepyeni bir Hunt videosu artı olarak takas videosuna hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Hot Wheels. Yani Hot Wheels Hunt'ı ve takas yapacağız arkadaşımla. Arkadaşım Ali Emir, onu da TikTok'tan takip edebilirsiniz. Şuraya koydum kanalını. Şimdi takasta kullanmak istediğim ve anlaşmış olduğumuz ürünleri şey yapacağım, size göstereceğim. Sayalım. İlk başta daha anlaşmadığımız Redline var. Redline konusunda anlaşmadık ama her an orada anlaşabiliriz. O yüzden götürüyorum. Bu bildiğiniz şey mavi Lambo. Lamborghini Countach. Bir de arkadaşım şunu istedi. Bunu satın alacak yanlış hatırlamıyorsam. Bunu da incelemiştik arkadaşlar. Çok güzel bir video olmuştu. Onu da izleyebilirsiniz kanalımdan. BMW, Porsche ve Mercedes gibi mükemmel modeller var. Artı olarak burada regularlarımız var. Süper regularlar var. Supra. Eski bit pazarından aldığım şöyle güzel bir model var. Bu Chevy olması lazım. 64 Chevy Nova. Bu eski case olduğu için götürüyorum. Yoksa çok nasıl söyleyeyim sevilen bir model olduğu için değil. Sonrasında TH Jeep'imiz var. Bunu gönderiyoruz. Ve satın alacak bunu arkadaşlar 120 TL'ye. Gayet uygun bir fiyata satıyorum bunu. İki tane olduğu için. Mercedes 560 SEC AMG. Birkaç video öncesinde incelediğimiz bakın bu set var. Fast and Furious 5'li set. Bunu da gönderiyoruz. Bakalım neler alacağız ve LCV veya diğer Toy Shop gibi mağazalardan bakalım neler bulacağız. Görüşelim orada. Bay bay. Ya bunu da götürüp götürmemek konusunda çok kararsız kaldım. Ama bence götüreyim. Çok iyi bir model. Bende bir tane var. İki tane bulamadım. Bir de bu var. Racerverse İngiltere'den aldığım. O videoları da izleyebilirsiniz dostlar. Çok güzel bir video oldu o da. Götürmeyeceğim arkadaşlar. Bu bende kalsın. Zaten Ali Emir istememişti. Kırmızıgül klasiğidir. Kombin çek. Şöyle. Şu. Bir de New Balance 550 zartlı zurtlu. Huntçı elemanla geldik Migros'a. Burada hiçbir şey olmuyor genellikle ama. Hadi bakalım şansımızı deneyelim. Arkadaşlar Migros'a geldik de hiçbir şey yok. Aa bu ne ya? Kanka ne bulduğuma bak. Yalnız ilk bulan alır. Arkadaşlar LC'ye geldik ve LC'de bakın FF'ler var. Burada bakın Ford Escort. Bu var. Ve Jeep var. Ben bunları yani Jeep'i sevmediğim için almadım.
Şey taş sandım ya.
Şu arkadaki ve nerede? O Ford Escort'u buldum İngiltere'de ve aldım. Neyse şimdi diğerlerine bakalım. Submarine var. Başka ne var?
Buldum ben.
Erim baksana 5'lerde FF vardı o.
Bunu da bulduk. Bunu belki alırım ama biraz.
Kanka Mona Lisa'yla FF niye yok?
Bende şey var. Farklı bir FF setinden kalma. Aynı model var. Bakın soldaki Mitsubishi, Nissan ve Toyota yok. Şu Dodge Charger da yok. O olsa mesela alacaktım. Ama hep İngiltere'de bulduklarımdan var. O yüzden unlucky oldu. Arkadaş sevindi tabi.
Ama ben bunu alacağım.
Hayırlı olsun ona. Şöyle kenarda köşede bir tane Jordan kutusu buldum. Kamil'in teki bırakmış. Bayağı da güzel kutu. Tertemiz. Hoppa. Beyler DNR'dayız bu arada. DNR aşırı dolu. Akbatı DNR koşun gelin yani. Baksana da her şey var. 3 tane TH bulduk.
<laughs> Elime attığım şeyde Porsche çıkıyor.
TH. Evet, TH severler nerede?
Ha TH'lar.
TH severleri bir sevindirelim de sanmıyorum öyle birisi çıkacağını.
Kanka ne yaptım ben onu? Ha burada.
Ha.
Aynen kanka TH çok değerli. Bunu alacağım herhalde. Fiend arabası bu.
Viper dolu, Submarine dolu. Submarine aşırı güzeldi bu arada.
Kanka elime 3 tane araç atıyorum, biri Porsche.
Bulursanız alın. Neyse var işte her şey.
Sen bir şey almayacak mısın?
Ve burada Jeep var. Neydi? Neydi la o?
Monster Truck.
Monster Truck da. Jurassic Park, Jurassic World neydi?
Lan benim çanta nerede?
Öyle bir şeydi. Onun arabası da var. Ben geçen gün Skyline'ı buldum. Ama bitti.
Ne spoiler mi buldun?
He burada işte şurada. Şimdi takasa geçiyoruz. Mercedes 120 TL'ye satıldı.
Bunları da göster.
Dur. Bunu cebe attık. Arkadaşlar bunu aldık. Lamborghini Countach. Full detay sanırım. Arka detayı yokmuş ama çıkıntılı.
Kanka bu ne?
<laughs> Dur. Ben de TH'ı verdim kapalı. Bence gayet iyi. Bunun kapalısı 200 liraydı. O yüzden çok beğendim. Rengi de çok efsane.
Bak.
Evet, bence gayet fair oldu. Arkadaş benim FF sette çok gözünü karartmış durumda. Mini GT'si var. Bakın burada iki tane Super Chase var ki şunu aşırı çok istiyorum.
Hocam bunları niye katmıyorsun ya?
STH'ı var elemanın 2020 case. Şöyle. Allah.
Çek kardeşim.
Şöyle benim bayağıdır istediğim S2000. Ben tabii bende ezik modeller. Tabii 500 ediyor bu. Ama arkadaş istemiyor. Sonra Mustang var. Çok eski FF.
TH.
Sonra tabii bende asıl kral Redline.
Kaydı göster. Bu.
Bu.
Aa, bu.
Bir dakika dur. Bu da arkadaşlar 2020 case. Sonra Zamak'ı var.
Ve burada benim Toyota Supra'm var. Mini GT'leri var. Daha demin bunu yaptık biliyorsunuz. Bunu alıyorum. Bu şekilde. Ha, sonra bu arada bende bu da var. Buna da teklif yapacak galiba, emin değilim. Neyse. Takas sonucunda görüşürüz guys. Eve geldik. Uzun lafın uzunu, hatta daha da uzunu. <laughs> Takasımız bitti, sona erdi. Ve takas sonucu ben galip ayrıldığımı düşünüyorum. Şimdi size takasları anlatacağım. Çok mutluyum. Gerçekten arabam arttı. Hem de kalitesi de arttı koleksiyonun. Mükemmel oldu. Öncelikle elimde kalanları anlatayım. Elimde bu kaldı arkadaşlar. Bunu arkadaş istemedi. Redline yine kaldı, aşırı mutluyum. Adam 1000 tane teklif falan yaptı. 3000 liralık teklif verdi. Hatta 3100 liralık teklif verdi. Tabi TL değil. Verdiği araçların değeri 3100 liraya ulaşıyordu. Ve ben bunu yine de vermedim. Sonrasında dedim ki sana saklayacağım 2500 TL nakit. Sana saklıyorum, ne zaman bulursan alabilirsin dedim. Çok büyük kıyak geçtim çocuğa. O da yani en sonunda artık teklif vermeyi bıraktı ve yemeğimizin parasını ödemeden. <laughs> Abi son anda Akbat'ın içine giriyorduk, o an ben hatırladım ve yani kimse de bir şey demez mi abi? Kimse bakmıyordu. Neyse, az daha gidiyorduk ben olmasam yani. Güneş sürdük, günahımızdan kurtulduk arkadaşlar. Innova elimizde kaldı, 2020 case yanılmıyorsam. Evet. Bir de şey var. Bekleyin gösteriyorum. Şu 82 Toyota Supra elimizde kaldı. Ya biraz kalitesi çıkıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. Akşam çektiğim için. Sırada aldıklarım arkadaşlar. Öncelikle şurada göreceğiniz beşli FF setini verdim. Premium 2000 TL almıştım. Değeri tam olarak değerini bilemiyorum arkadaşlar ama tanesi 400-500 lira, yani 500 liradan sayabiliriz bence rahatlıkla. 2000-2500 lira arasıydı. Çok kar etmedim o konuda. Fakat takasla yani satacağımdan çok daha kar ettim diyebilirim. Bunun karşısında ne aldım? Mountain Drifter serisinden bu aracı LB 34 Super Silhouette Nissan Skyline. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuzdur, çok değerli bir model. Aşırı nadir. Setin dördüncü aracıymış. Setteki diğer araçları göstereyim bir de size. Bunlar. Bana göre ikinci en güzel araç Toyota AE86. Bunun bende regular'ı var. Fakat premium'u da çok isterim arkadaşlar.
Neyse, buna aşırı sevindim. İlk olarak bunu aldım. Tabii daha neler neler var. Bakın içindeki bu rally aracı, yarış arabası havasında vermişler. O boruları falan hepsini yerleştirmişler. Çok süper olmuş. Direksiyon sağda olması gerekiyor. Sağda. Tabii çok detay yok. Açamayacağım bunu. Çünkü çok değerli bir model. Zaten tipinden belli yani aracın. Şimdi çok benzeri olan bu Team Transport serisinden Motul. Ya aslında LB silüet yine. Fakat bu ağırlıklı olarak Advan ve Motul sponsorlu olduğu için değeri niyeyse çok daha düşüyor. Mesela bunun değeri arkadaşlar şu şekilde 550 TL iken bunun yalnızca kendisi 500 TL. Dolapta 450 TL fakat Trendyol'da büyük ihtimalle 800 bin arası değişiyor olabilir. Emin değilim, söz vermeyeyim. Bu efsane set olan 5 sete kavuştum. Fast and Furious. Bunu açacağım arkadaşlar fakat parçalamadan. Detayları süper. Ya aslında bu FF verdiğim FF'te bu vardı. En azından regular'ına kavuştum. Razıyım yani gerçekten ve tabii ki Toyota Supra ve gerçek asıl has Toyota Supra yani bu. Hepimizin bildiği Brian'ın Toyota Supra'sı. Evet, bunu da aldık ve geçiyoruz. Ne aldık bakalım. Tabii bu arada bunların da fiyatı 25 TL arkadaşlar. Koruma kılıfları da var. Ve sıradaki arabamız Toyota, pardon çok özür dilerim, Honda S2000. S2K diyebiliriz buna kısaca. Neyse hemen şimdi koruma kılıfından çıkaralım. Evet, Honda S2000 meşhur bir araçtır bu da. Hem kendi başına modeli olarak hem de Fast and Furious'ta kullanıldığı için tabi değerine değer kattı bu araç. Gördüğünüz gibi bu mükemmel setten ve tek eksiğim bu Charger, Dodge Charger. Haricinde hiçbir eksiğim kalmadı. Bunlar açık olsa da var. Bunu da bu arada alttan açacağım. Çünkü asla ve asla satmayacağım bir araba. Detaylara bakalım. Kar tanesi var gördüğünüz üzere. Sonra sanırım başka bir Honda S2000 geçiyor yoldan. Manyak sesler geliyor. Gördüğünüz gibi full detay ve çok güzel parlak bir janta sahip. Tekerleri de tabii kauçuk. Gayet güzel bir takas oldu. Şimdi bunun değeri 500 lira. Bunun değeri 500 lira. Bunun değeri 600 lira gibi bir şey.
Sonrasında daha kesinlikle bitmedi. Sırada Kaido House Mini GT var. Bunu da inceleyelim güzelce. Çok güzel bir araba. Kaido House'ları biliyorsunuzdur belki. Bilmeyenlere de göstermiş olalım. Kılıfından bu şekilde çıkarıyoruz. Şimdi detayları görüp aşık olacaksınız. Ya araba açıkçası sıfır alsam en son seçeceğim renk. Sıfır yazıyor. Advan. Koyorat. Sonrasında bakın burada çok tatlı. Japon mu? Tabii Japon. Doğru. Japon yazıları var. Kaido House sponsorlukları, yazıları, dekalleri, her neyse hepsi var. Sonra tekerleri Advan ve jant da çok güzel. Ha tabii siz bunun altını görün. Parlak, ışığa göre renk değiştiren Kaido House yazısı ve sağında Mini GT yazısı. 71 Datsun 510 Used Under License Made in China. Bakın altında ve farlarda bakın sarı, turuncu renkler kullanılmış. Hiçbir şekilde detaydan eksiltilmemiş. Plakalık Datsun 610 yazısı, yanlış görmüyorsam 510 muydu? 510'muş. İçindeki sarı boruları görüyorsunuz. Onlar da çok hoş duruyor. Elim çok titriyor ya. Ve efsane egzoz borusu çok iyi. Neyse devam edelim. Diyeceksiniz abicim sen nasıl bir takas yaptın? Nasıl bir set verdin? Bence değdi. O yüzden diyorum ya win aldım diye. LB Works Lamborghini Aventador Limited Edition Mini GT markasının üretimi. Hemen içinden inceleyelim arkadaşlar. Arkasında tabi alıştığımız mükemmel stickerlar ve lisansı var. Aman Allah'ım. Bunun kaputu açılmıyor Kaido'daki gibi. Ops. Az daha dikiz aynası elimde kalıyordu. Dikkat edin bu arada bunları tutarken. Dikiz aynası kauçuk. Her an elinizde kalabilir yani.
Ve her zaman olduğu gibi yine bakın plastik, şeffaf plastikten yapılmış cam gibi duruyor tabi size. Farlar. Sonra burada yine Japon yazıları. Yani bu şekilde arkadaşlar kauçuk lastikler ve bunun çoğu Mini GT'nin böyle detaysız oluyor altı. Altına ben çok değer vermiyorum valla. Çoğu insan gibi. Ve egzoz çıkışları çok hoş. Çok güzel boyanmış ve girintili çıkıntılı olmuş. O daha da iyi. Bunun değeri 370 lira gibi bir şey. 370-400 TL arası. Daha ucuz da bulunabileceğini sanmıyorum. Arkadaş 300 iken aldığını söylüyor. Yani bence 300 lira bile desek her türlü kârda çıkıyorum. Sonra ilk yaptığımız takas, bunu göstermiştim, o yüzden hızlı geçeceğim. Kutulu hali çok değerli, 200 lira. Uzun kartonet ve çok eski bir set. Detayları çok yok ve arkadaş sanırım burayı boyamış. Bunu biliyordum tabii ki. Plakalığı da aynı şekilde. Kuzeni, küçük kuzenmiş. Ondan almış. O yüzden normal karşıladım. Dedim sorun değil. Zaten aracın modeli ve kendisi yeter. Jantları da çok güzel. Bir tane açık regular aldım. Rafımda sergilemek için. Porsche Taycan. Tabii ki değer. Bunun beleşe falan aldım yani. Setle beraber. <laughs> Abi gerçekten aşırı iyi bir takas oldu. Şurayı komple aldım. Şunu sayma. Bu, beşli set, bu Mini GT kendisi burada. Bu. Hatta ve hatta bunu da almış olabilirim. Yanlış olmasın. Bu da bakın Super Chase arkadaşlar. Matchbox'un aşırı pahalıya satılıyor. 350, 400, 500, 800 TL'ye kadar çıkıyor hatta. Ve bu 200 TL buldum fakat güvenilir satıcı olup olmadığından emin değilim. Ama 200-300 TL'ye bulunuyor yani çok rahatlıkla. Bu şey 2022 case'ine ait bir Super Chase. Yani bulmam imkansız böyle sıfırını. Bunu belki arkadaş ekmek almaya giderken bulmuş. Hoppa, hayır bitmiyor. Yok, bayağı gaza geldim, bitiyormuş arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayınız. Ve sizleri çok seviyorum. Güzel sağlam beğeni yağmuru yapıştırın. Siz anladınız beni. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bunu ne karşılığında aldığımı gerçekten hatırlamıyorum. Neydi? Durun. Neyse, sonuçta neticede çok bir şey vermeden bunu da hatta para bile vermedim. Hiç cebimden para çıkmadı yemek haricinde. <laughs> Bir zahmet o da. Yani bunu da almış olduk arkadaşlar. Bu da Super Chase. Neyse, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.